Yavaş. Yavaş. Tamam. <laughs> 28. pasta şimdiye kadar en beğendiğim sensin.
Merhaba Shani. Sanki mutfağımıza taşınmış gibisin. <laughs>
Pastacılık çalışmalarımı burada uygulamama izin verdiğin için sağ ol Polly. Annemin mutfak dekorasyonunu bitirmesi için sabırsızlanıyorum. Her gün Bayan Esther Go'nun klasik tarif kitabını rastlayamıyorsun, öyle değil mi?
Klasik mi? Yani bu şeyden mi?
Evet. 2004.
Oo.
Kaptan Kolivabız da sana minnettar. Mutfaktan gelen matkap sesleri yüzünden 2 günü yatağımın altında saklanarak geçirdi.
İyi günler. Şu anda pasta ustası Shani ile beraberiz. Kuruluş 6 saat kadar önce ve ben numuneleri denemek için sabırsızlanıyorum. <clears throat> Shani, bize anlatır mısın ustaca tarifler pişirmenin sırrı nedir?
Bence sabır, yaratıcı bir zihin ve her zaman tarife uygun olması için doğru malzemelerin olması gerekiyor. <laughs>
<laughs> Harika. Yani çok güzel. Peki rekabetçi pastacılık dünyasının yükselen yıldızı olarak sırada ne var?
Sorman çok komik Paul. Yani <laughs> muhabir. Madem Esther Go'nun belli bir tarifini yapmaya çalışıyorum ama bir türlü düzgün yapamıyorum.
Sence nedeni ne?
Fransa gösterişli pastaların merkezidir. Sanırım şeyleri var. Bunu yapmak için eşsiz yöntemleri. Mesela bu tarif benim gibilere mantıklı gelmiyor. Çünkü yumurta yok, yağ yok, hatta karıştırma kabı ya da spatula da yok. İki kez kontrol etmek için internete baktım ama anlaşılan Go ailesi tariflerini sadece kitaplarda paylaşıyormuş.
Evet, tam anlamıyla klasikmiş.
Belki de tarif olmadan pişirmeyi denemelisin ha?
Yapamam Polly. Pastacılık bilim gibidir. Tüm ölçüler doğru olmalıdır. Yoksa asla olması gerektiği gibi olmaz. Patlayan volkan pastası yapmaya çalışmıyorum burada. Ayrıca o yarışmada ikinci olmuştum. Ve üçüncü.
<laughs> Hey, volkan pastası bana lezizmiş gibi geldi.
Ama bir Madame Estergo pastası da iyi gibi geliyor.
Aa, <gasps> bu tarifin bir parçası.
Güzel. Ne yazıyor?
Bu kitapta detayları verilen malzemeleri kullanmanız gerçekten çok ama çok önemlidir.
Olamaz.
Peki, şu şekilde bak. Bu parçayı bulduğumuza göre sayfanın kalanını bulmaya çok yakınız.
Kaptan Collywobbles'ın sayfanın kalanıyla bir hazine avı hazırlamış olması mümkün. İsminde geçen kaptanı ciddiye aldığını bilmem gerekirdi.
Bence yeterince ararsak kayıp parçaları kesin buluruz. Sadece kedi gibi düşünmeliyiz. Ki fareleri kovalamayı severler. Ki onlar da saklanmayı sever. Dar yerlere ve gevşek parkelerin içine. Kızlar, küçülüyoruz. Küçülme gücü. Aa, yumurta lekeleri çıkmamış mı? Temizlediğimi sanıyordum.
Ayrılıp farklı yerlere bakalım. Fare gibi düşünmeyi unutmayın. Onlar her yere girer.
İyi fikir Layla. Shani, sen sandalyelerin oraya bak, ben köşelere bakacağım. Layla, sen de parkelere bak, olur mu?
Tamamdır.
Ah, affedersin, seni de tüy sandım.
Buldun mu? Belki de tarif kitabı için bir sayfa yazıp bulduğumuzu söylemeliyiz. İkimiz de daha önce pasta yaptık.
Evet ama onlar basit şeylerdi. Bu havalı bir Fransız pastası.
Kızlar.
Buldun mu yoksa?
İnanmıyorum.
Kaptan Collywobbles. Sen bir dahisin.
Ha?
Bu kitabın dışına çıkmamı söyleme şekli elbette.
Ben hiç sanmıyorum.
Oo, gördün mü Shani? Hepimiz pastacılık yeteneklerine güveniyoruz. Kaptan K bile güveniyor.
Hep üç katlı bir boynuzlu at pastası yapmak istedim ama Estergo pastalarında pek mitoloji kullanmıyor. Vay canına, tarif dışına çıkıp doğaçlama yapmak karşılığını vermiş gibi.
Bazen kitabın dışına çıkıp güzel bir şey yapmak için kendi yolunu bulmak daha iyidir canım.